Cuma günleri hala bunlar, bu sözler tutulmuyor. Peygamberimizin sözü falan hocanın filan hocanın değil. Vadilu, düzgün yapın ve süttül furaç, boşlukları doldurun. Ön safta boş yerler var, kapının önünde millet bir üstüne oluyor. Şeytan emrediyor bunu. Oradan öne geçemesinler diye. <laughs> Halbuki ön saflarda adam bağdaş kurmuş, apışmış. Toplan arkadaş. Burası senin baban malı mı? Herkesin müşterek camisi bu, Allah'ın evi. Burada peygamberin sözü tutulur. Düz saf bağlanır ve açıklar kapatılır diyor peygamber. Kapatın, emir veriyor. Sen de kimse gelmesin diye apışmışsın, acağını uzatmışsın, gideceksin tepesine oturacaksın. Evet, tepesine oturacaksın diyorum. Aslında ön saflar doluyken camide arkadan gelip de ben müftüyüm, ben profesörüm, ben memleketin en zenginiyim diye milletin omuzlarından yara yara geçirmek zulümdür. Peygamber lanet okuyor. Ama ön saf boşsa, işte böyle tembel adamlar bağdaş kurmuş, geniş oturmuşlarsa, özellikle diyor ki Peygamberimiz basın omuzlarına, doldurun safları diyor. Bunda bereket var çünkü bak görüyoruz, bereket var. Şeytanı kahretme var, Allah'ın rızası var. Ön safı dolduracaksın, böyle yılan neresi yapmayacaksın.